Bugün göre edatını öğreneceğiz. Göre Türkçe'de bir edattır. Örneklerle daha iyi anlayacağız. Sence bu ev güzel mi? Sence bu ev güzel mi? Karşımdaki kişinin düşüncesini merak ediyorum. Duygu ve düşüncelerini öğrenmek için sence bu ev güzel mi? Veya sana göre bu ev güzel mi? Diye sorabilirim. Sana göre bu ev güzel mi? Cevap olarak bence güzel veya bana göre bu ev güzel diye cevap verdiğimizde kendi duygu ve düşüncelerimizi ifade etmiş oluruz. Kendi düşüncelerimizi bana göre veya bence diyerek cümle kurabiliriz. O ekmek çok lezzetli. O ekmek benim düşünceme göre çok lezzetli demek istiyorsak o ekmek bence çok lezzetli. O ekmek bence çok lezzetli. Veya o ekmek bana göre çok lezzetli diyebiliriz. Bir başkasına göre bu ekmek lezzetli olmayabilir ama bence lezzetli. Başka bir anlamda kullanılmasını görelim. Bu elbise sana olur mu diye sorduğumuzda bu elbise sana olur mu? Bu elbise bana uymaz. Yani benim bedenime uymaz gibi bir anlam veya benim zevkime uymaz. Yerine, bu cümle yerine bu elbise bana göre değil. Bu elbise bana göre değil dediğimizde benim bedenime göre değil veya benim bütçeme göre değil, benim parama göre değil anlamında kullanırız. Burada ise benim duygu ve düşünceme göre lezzetli anlamında kullanılmıştır. Burada ise benim bedenime veya bütçeme göre uygun değil anlamında. Buradaki bana görenin anlamı ile bu cümledeki bana göre lezzetli, bana göre güzel cümlelerinden daha farklı bir anlamı vardır. Bu elbise bana göre değil cümlesinde. Bir soru soralım. Bu karpuz pahalı mı? Bu karpuz pahalı mı?
Bu karpuz sence pahalı mı dediğimizde soruyu sorduğumuz kişinin düşüncesini merak ediyoruz. Bu karpuz sence pahalı mı? Bu karpuzun pahalı olup olmadığını düşündükten sonra evet, bence pahalı. Hayır, bence pahalı değil şeklinde cevap verebiliriz. Evet, bence pahalı.